Arkadaşlar merhabalar. Hepinizi Kripto Tayfun kanalından hoş geldiniz. Bugün sırasıyla Bitcoin, Dogecoin ve Shiba Coin'in e, durum kritiğini yapacağız. Analizine bakacağız. E, sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye etmekteyim. Şu anda bakın, konferansı bir milat olarak gördüğümü sizlere belirttim ve on dokuz Temmuz'da e, alımımı yaptıktan sonra gruptaki arkadaşlarımla paylaştım. Hemen gruba girmek isteyen arkadaşlar katıl butonundan Gold seviye üye olarak girebilirler. Arada ufak trade'ler de yapıyoruz. Uzun vade yatırımlarımın e, yanı sıra bir miktar e, ya, sermaye ile ufak trade'ler de alsatlar yapıyoruz. Bilginiz olsun. Ama tabii ki e, grupta da yatırım yapmak yapmamak size kalmış, yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Son top sizde. Şu anda Bitcoin otuz altı bin üç yüz kırk bir dolar direncini kırdı. Düşüş trendi otuz altı bin üç yüz kırk bir dolar e, bandının aşılamamasıyla gelmişti bakın yaklaşık yirmi dokuz Haziran'dan itibaren. Düşüş trendinin kırıldığını söyledik. Piyasanın olumlu olduğunu söyledik. Bu piyasadan ayı çıkmayacağını söyledik. Söyledik de söyledik. Şimdi durum ne? Neler olacak? Bakın. Bitcoin e, geçmişe dayalı. Pardon. Bitcoin'in geçmişe dayalı kıramadığı noktalar var. Bakın. Destek, evet, destek olarak almış otuz sekiz bin üç yüz bandını. Ondan sonra otuz dokuz binlere kadar çıkmış. Bu düşüş de otuz bir binlere kadar, hatta yirmi dokuz binlere kadar sürmüş. Onun için daha tehlike tamamen geçmiş değil ama piyasa olumlu arkadaşlar, haberiniz olsun. Hacime baktığımızda üç milyar yedi yüz otuz altı tane, otuz altı milyon dolar hacim var. Yaklaşık da yirmi dört saatlik e, şeyde yüz bir tane yüz bir tane Bitcoin var arkadaşlar. Şu anda kırk bin barajımız var önümüzde. Haberiniz olsun. otuz sekiz bin üç yüzün üstüne attıktan sonra hedefimiz kırk bin. En sondaki barajımız da, direncimiz de, şöyle geçmişe de bakıyorum. kırk iki K arkadaşlar. kırk iki K Bitcoin'in gideceği noktalar buralar. Şu anda bu kanaldan çıktı arkadaşlar. Bu kanalla alakası yok Bitcoin'in. Bundan sonra e, duruma göre buralardan, üst kanaldan sekmesi lazım Bitcoin'in devamı için. Tabi e, gerilemeler gelebilir. Haberiniz olsun. Bir derinliğe bakalım. Süper. Alımlar hala da yüksek arkadaşlar. Şimdi sıra e, Dogecoin'e geçti. Hemen Dogecoin'e de bakalım. Bir kritiğini yapalım. Şu anda Dogecoin bir T L seksen yedi kuruş.
Bakın Dogecoin ile ilgili ne dedik? Bu yükselen trend dedik kısa vadede. Düşüş trendi burada kırılımını yaptığını söyledik. Buralara gelecektir fakat sekeceğini söyledik. Şu anda Dogecoin ne olacak diyen arkadaşım varsa. Dogecoin bir lira doksan yedi, bakın bandı biz bir hafta önce çizdik. Bakın bu direnci. Direnci kıramadı ama ikinci mum yeşil arkadaşlar. İkinci mum yeşil. İlk önce bir doksan iki. Ondan sonra bir doksan yedi. Ve daha da sonra iki lira barajımız var. Bakın düşüş trendinin başlaması iki lira kırk altı kırk yedi kuruş bandının kırılamaması ile gelmişti. Hemen ona da bir çizgiyi atalım. Attık burada. Onun için tehlike daha geçmiş değil ama e, düşüncem olumlu arkadaşlar. Düşüncem olumlu. Eğer çıkıp da Çin veyahut da başka bir ülkeden e, kötü bir haber gelip piyasayı spekülasyon yapıyormuş gibisine manipüle ederler ve insanları korkuya teşvik edip panik satışına sürüklerlerse düşüş gelebilir. Haberiniz olsun. Ama piyasa olumlu. Şu anda Dogecoin bir nokta seksen yedi kuruş. Uzun vade yatırımı bir nokta kırklardan yaptığımı sizlerle de paylaştım. Ama ilk önce WhatsApp grubundaki arkadaşlarla paylaştım. O uzun vadeli yatırımdan bir kısmı trade için ayırdım arkadaşlar. Al sat için ayırdım. Ama bana güvenip girenlerin zarar etme olasılığı her zaman için var. Onun için her zaman için kendi risk yönetiminizi oluşturmanızı istiyorum. Gruba girecek arkadaşlara da söylediğim bu. Hiçbir şekilde garantisi yok arkadaşım. Ne kaybetmenin garantisi var ne kazanmanın. Zaten bu borsa bir risk. Sen riski ne kadar e, göze alıp da girebiliyorsun? Hangi kısımlarda satış yapabiliyorsun? Bu riskini alman lazım. Mesela örnek nedir hocam? Bir, bu e, düşüş trendi kırıldı. Girdin sen bir yetmişten. Senin riskin ne olabilir? bir altmışa kadar esnemesini bekleyebilir misin? Yoksa bir altmış beşte ben satacağım mı dersin? Ona göre kendi kafanda taktiğini kurarsın. Bu kadar basit. Yani yüzde beşlik zarara stop loss'u da koyabilirsin. yüzde ona da koyabilirsin. Bu senin ne kadar risk aldığına bağlı. Ama kanalın da kapak resminde yazdığı gibi en büyük risk risk alamamaktadır. Bence. Benim düşüncem böyle. Bakalım. Dogecoin ile ilgili de bir kahin tahmini yaptık. yirmi iki Nisan iki bin yirmi iki bir dolar dedik. Olur mu olmaz mı bilemeyiz. Zaman gösterecek. Birazdan hemen Shiba Coin yatırımcıları da merak ediyor. Shiba Coin'e de bir geçelim. Son kez son rötuşları Dogecoin'de söyleyelim. İlk hedef bir doksan iki, daha sonra bir doksan yedi, ondan sonra iki T L arkadaşlar. Alttaki bir desteğimiz kısa vadede var mı? Şurada bir destek var. Geçmişe bakalım hemen.
Kısa vadede bir desteğimiz şurayı baz alabiliriz. bir yetmiş sekiz. Ama çok da sağlıklı bir destek değil. Haberiniz olsun. Şimdi hemen Shiba Coin e, analizine geçelim. Shib Coin'ciler bekliyor. Hemen bakalım. Mesela Dogecoin yüzde on iki bir, bir artış var. Shiba Coin'de yüzde üçlük bir artış var. Şu anda Shiba Coin yükseliş trendini kısa vadedekini alta kırmış. Üste tekrardan yükseliş trendine girmeye çalışıyor. Uzun süreli bir yatay seyretti. Bakalım neler olacak arkadaşlar, Shiba Coin'de göreceğiz. Ama şu andaki hedef altı yüz altmış bir bandının üstüne tutunup daha sonra yedi yüz dokuz bandını zorlaması. Nedense çoğu altcoin'de bir pump yaşanırken Shiba Coin'de bir hareketin çok sınırlı olmasını anlam veremiyorum arkadaşlar. Hacim de güzel, yirmi dört saatlik hacime baktığımızda, ama gözle görülebilir bir nitelikte bir pump yok. İlerleyen zamanlarda ne olur? Bitcoin kırk bini geçerse Shiba Coin'e nasıl yansır? Pozitif anlamda yansıyacaktır tabi ama bunun oranı ne kadar olur bilinmiyor çünkü diğer altcoin'lerden aksi gidiyor Shiba Coin. Anlam veremedim. Sanırım piyasada her gün Shiba Coin'e bir sıfır attıran arkadaşın etkisi büyük olabilir. E, şaka bir yana. Aldanmayın arkadaşlar. Siz yine de dikkatli olun. Emniyete alın kendinizi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.